Arkadaşlar selam. H J C Karbon ailesinde Ralpha doksan bir uzun zamandır stoklarımızda yoktu. Tekrar geldi. Çene açılır karbon modeli. Görüyorsunuz sağım solum her tarafım karbon kasklarla dolu. H J C Karbon'da bayağı çok seçenek çıkartıyor. Daha önceden Ralpha doksan biri anlatmıştım. Shoei'de, Schubert'te ve A G V'de yapılan dörtlü testte en sessiz kask olarak da ön plana çıkıyor. Genelde bu çene açılır kaslar açıldığı zaman çene biraz daha yukarı doğru toplanır. Bu açılıp üst tarafta şurada birleşiyor. Yani şu alt taraftan araya hava girmesini engelliyor. Hem kaskı daha aerodinamik yapıyor açıkken hem de kullandığınız zaman daha sessiz olmuş oluyor. Hem açıkta hem kapalıda C E yirmi iki sıfır altı yeni yönetmeliği de almış bir kask. Zaten bir tur kaskı. Büyük havalandırmaları var, alın havalandırmaları var ki şunlar gerçekten çok işe yarıyor. Pinnak var zaten dedim. Arka tarafta havalı tahliyeleri var. Karbon yapısıyla da çene açılır kasklarda zaten ekstra ağırlıklar biliyorsunuz iki kilogram bandına kadar geliyor artık çene açılır kasklar. Oradan da çok daha düşük bir ağırlığa sahip. Ralpha doksan birin de iki bin yirmi beş yılında yine bu düzünün haricinde ufak tefek renkli karbon detaylı olan modelleri de gelecek. Şu an Ralpha doksan bir stoklarda, diğer Ralpha on iki ve yetmiş birin karbonları da stoklarda. Motorama mağazasına gelip deneyerek de alabilirsiniz. Gelemeyen arkadaşlar için de yedi yirmi dört motoruma nokta com'da yayında.